Bu fikir şöyle ortaya çıktı. Ee, Gezi Parkı olaylarındaki medya sansürü e, ya bana bir şeyler yapmalıyız dedirtti açıkçası. Daha sonrasında ne yapabileceğimizi düşündüm. İşte e, bazı S T K'lar vatandaş gazeteciliği adı altında e, sokaklara çıkıp e, muhabirlik yaptılar, haberleri aktardılar. E, ben de teknik bilgimle ne yapabileceğimi açıkçası düşündüm. E, ve aklıma hani birçok ülkede örneği olan sızıntı gazeteciliği geldi. Çözmeye çalıştığımız e, toplumsal sorun en temelde e, devletlerin ve özel şirketlerin şeffaf olmayışı. E, bu şu nedenle kötü. E, devletler ve özel şirketler şeffaf olmadığında halk etrafında olup biteni bilemiyor ve dolayısıyla e, yani demokrasi aslında çalışmıyor. Bizim en temel problemimiz başta buydu. E, bu konular aslında çözümümüz basit. E, halktan gizlenen bilgiler zaten e, memur, beyaz yakalı çalışan, asker gibi halktan insanların elinden geçerek kayıtlara e, işleniyor. E, ve biz inanıyoruz ki eğer e, bu insanlara ulaşabilirsek, bu insanların kimliklerini koruyabilirsek özel şirketleri ve devletleri e, cebren şeffaflaştırmak yoluyla e, ülkeyi daha demokratikleştirebiliriz. Projemle ilgili yaşadığım en büyük sorun aslında e, hayatımı geçindirmek için e, çalıştığım işten projeye çok fazla zaman ayıramamak oldu. E, yani bu problemi de şöyle aşabileceğimize inanıyorum. Gönüllüler, e, Karakutu'ya destek olacak olan gönüllüler hem benim iş yükümü azaltacaktır, e, hem de projenin daha hızlı ilerleyişini sağlayacaktır. Ayrıca ileriki aşamalarda e, projeye yapılacak mali destekler sayesinde e, yani bütün zamanımı projeye ayırabilmeyi umuyorum. Projemizle ilgili en büyük başarımız, e, projemiz henüz yayında olmadığı için aslında elimizde somut başarılar yok. Ancak e, projeyle alakalı birçok insanla görüştük. E, bunların içerisinde gazeteciler de vardı. E, gazeteciler e, projemizde oldukça ilgiliydi. E, yani bu açıdan baktığımızda e, aslında ne kadar önemli bir toplumsal soruna e, çözüm bulmaya çalıştığımızı tekrar fark etmiş olduk. Things'in projemize sağladığı en büyük faydayı şöyle açıklayabilirim. E, Karakutu bizim maliyetini karşılayabileceğimizin üzerinde e, donanımlara ihtiyacı olan bir projeydi. Bu açıdan e, bize mali destek oldu. E, bunun yanı sıra kendimizi insanlara anlatabileceğimiz etkinlikler düzenlediler. Ve e, hem projemizi insanlara anlattık hem de insanlardan bu konuda geri dönüş alarak e, proje ilerleyişini aslında o insanlar sayesinde yönlendirdik. Yani bu açıdan e, Things bize çok şey kattı diyebilirim.